Sarı saçlı prenses ve Lila yine büyük bir yarış içindeler. Sarı saçlı prenses bugün çok sinirli. Her ikisinin karşısına aynı meyveler geldi. Sarı saçlı prenses sıcağı sevdiği için meyveleri kül yaptı. Lila ise tam eksi. Her şeyi buza çevirdi. Lila soğuk havayı ve buzlu şeyleri çok seviyordu. Ama hastalanmayı göze almamıştı. Sarı saçlı prenses çok garip şeyler yapıyor. Canı şekerli şeyler çekiyordu. Çok büyük dev şeklinde şekerler sarı saçlı prensesin yanına düştü. Onun istediği oldu. Evet, şimdi her ikisinin lollipopları var. Biri kalp şeklinde, biri tam farklı. Lila soğuktan dondu, sarı saçlı prenses ise sıcaktan dili yandı. Lila artık soğukta olmaktan hastalanmış duruma gelmişti. Şimdi ise dondurma zamanı. Hey, galiba bu defa sıcak işe yaramayacak. Çünkü dondurma çok hızlı eriyor. Ama kendi dondurması eridiği için Lila'nın dondurmasını da yaktı. Çok kötü bir şey. Aklına bir şey gelmişti. Acaba ne yapacak? Çok güzel milkshake hazırladı. Gerçekten başarılı. Lila neden bu durumda hiçbir şey yapmıyor? Sarı saçlı prenses hazırladığı milkshake'i istiyordu. Evet, beklediğimiz an. Lila bir şeyler yapmaya karar verdi. Çok güzel buzlu yiyecek hazırladı. Kirazını da üzerine koyup yemeye başladı. Gerçekten efsane tatlı bir şey oldu. Birisine gofret, diğerine ise burgerlar gelmişti. Neden bu defa seçimler farklı? Her ikisi de galiba sevinçli. Yiyeceklerini beğenmişler. Sarı saçlı prenses üçünü birden yiyince fenalık geçiriyor. Bir mideye bu kadar burger galiba fazla.
Lila da ona bakıp hemen hepsini hızlıca yedi. Lila'nın midesine de bu kadar gofret çok fazla. İkisi de yaman güne düşmüştüler. Birisi yeşil yiyecekler seçmiş. Diğeri ise kırmızı yiyecekler. Acaba hangisi kazanacak? Uygun kaplarımız da geldi. Sizce içinden ne çıkacak? Hey, Lila'ya kan çıktı. Yeşil saçlı prensesimiz yalan söylemiş. O kan değil, çilekli içecek. Yeşil prenses bu habere üzüldü. Kendisini deniyor. Acaba limon mu? Evet, eksi limon. İkinci round. Acaba kim kazanacak? İlk önce yeşil saçlı prensesimiz açtı. Hey, o da ne? Marullu pizza mı? Galiba tadını beğendi. Lila'ya ise kırmızı pizza düşmüş. Çok acılı görünüyor. Kokusu bile burnu yakıyor. Yeşil saçlı prenses kazandığı için çok mutlu. Kim olsa sevinir değil mi? Şimdi ise üçüncü round. Hey, bunlar ne? Sabun mu yoksa bunlar? Galiba yiyecek. Biz yanlış anladık arkadaşlar. Birinki çikolatalı, birinki ise naneli. Hey, garip şeyler oluyor. Biber falan da var burada. Acaba neli? Yeşil saçlı prenses biberi iki yudumda yuttu. Lila çok şaşkın. Ona acılı biber yine gelmiş. Bugün galiba Lila'nın acılı günü. Lila gerçekten bugün tam kırmızı kızı oldu. Yeşil saçlı prensesimiz galiba ona yardım edecek. O da ne? Sosis mi yoksa? Evet. Ağzının acısıyla sosisi bile pişirebiliyor. Acılığını artık siz tahmin edin.
Şimdi ise geçelim dördüncü raunda. Yarış başlasın o zaman. Her ikisinin keki var. Sizce hangisi güzel gözüküyor? Bence her ikisi güzel ama önemli olan onun tadı. İkisi de beğenmiş galiba. Son round. Önemli olan roundlardan birisi. Hey, bu da ne? Lila onu beğenecek mi acaba? Her ikisine deniz hayvanları çıkmış. İkisi de çok mutlu. Ama tad olarak hiç de güzel değil. O kadar güçlü ki hatta dişleri bile kırıldı. Siz arkadaşlar, siz olsanız hangisini seçerdiniz? Lila mı, yeşil saçlı prenses mi? Günlerden Lila ile sarı saçlı prensesin kavga ettiği gün. Cem burada oyun oynamak için onlara gelmiş. Yiyeceklerden bir renk seçme oyunu. Şimdi ise başlayalım. Sarı saçlı prensesimize kırmızı biber çıktı. Lila bu sefer şanslı. Ona kivi çıkmış. Hem de en güzelinden. Sarı saçlı prenses bugün kırmızılı gününde, hem de çok acılı. Su bile onun ateşini zar zor söndürdü. Hey, sihirli çubukla acaba ne yapacak? Bu da ne? İkinci raunda geçtik. Hey, bu yoksa insan beyni mi? Fu, çok kötü görünüyor. Bu da insan gözü. İnsan organları mı yarıştırıyoruz? Bu da ne? Önyargılı olmayın arkadaşlar. Bu sadece çilekli kekti. Lila'nınki ne acaba? Hey, onun badama alerjisi vardı. Bu onu unutmuş. Sarı saçlı prenses bu fırsata çok güldü. Üçüncü roundumuza geçelim. Her ikisinin burgerı var. Acaba hangisinki güzel, hangisinki kötü? Sarı saçlı prenses altında domatesleri görünce onun etini çaldı. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Hiç kimsenin yiyeceğini çalmayın. Lila bu duruma geç uyandı. Artık etleri yoktu. Sarı saçlı prenses etleri çaldığını bile itiraf etmedi.
Kendi burgerından ısırdı, ısırdı, yine ısırdı. Çok kötü hareket. Şimdi ise dördüncü raunda geçelim. Birinde güzel meyve, Lila'da ise soğan var. Lila'nın bugün hiç de şansı güzel gitmiyor. Hey, bu çok kötü kokuyor. Kokusu bile buraya geldi. Bu kadar kötü kokulu şeyi acaba nasıl yiyecek? Ben olsam ben de kiraz yemek isterdim. Ama onu yemek zorunda. Ne kadar kötü koksa da o onun cezası. Hiç kimse bu kokuya dayanamaz. Lila, gerçekten çok kötü kokuyorsun.
A A A A A A A.
Beşinci raunda geçelim. Hey, bu da ne? Yiyecek olarak ayakkabı mı çıktı? Bunu nasıl yiyecekler? Lila'nın aklından kötü şeyler geçiyor. Ama hiç de onun sandığı gibi değildi. Çikolatalı ayakkabı. Sarı saçlı prenses galiba gerçek ayakkabıyı yemeye çalışıyor. Çok kötü tat geldi. Siz hangi renkleri seçerdiniz?